Aslında. Annem de gitti. Bir aylığına gidiyor ya zaten. Neyse.
Ah. Ah.
Görür o işte, görür o.
Sabah olmuş.
Ben gidiyorum. Buraya koyayım.
Hemen giyineyim. İşe gideceğim.
Biraz buraya koyayım da.
Çocuklara yemek hazırlayayım. Aa, yemek hazırmış.
Kuşlar uçuyor.
Neyse.
Neyse.
Bardakları da şuraya koyayım.
Kuşlarla mı uğraş, uğraşacağım bir de.
Bir not da bırakayım.
Neyse. Ne yapayım ya ben, ne yapayım şimdi?
Nerede?
Öf be.
Dur, telefonla mesaj atacağım zaten.
Bıktım bu şeyden.
Gideyim. Çıkın.
Pislik ya, pislik evim, pislik.
Aa.
Bu ne? Küçücük bir evde kalıyoruz.
Kızım, ben gidiyorum.
Samanlık burası, saman, saman.
Ben gittim, kardeşinle otur yemek ye.
Video çekeceğim.
Tamam. Yazdım. Evet, hemen şunu şuraya koyayım.
Bıktım ya bu evden.
Yemek hazırmış ya.
Oo, hep aynı araba, hep, hep aynı araba, hep aynı araba.
Ne zaman uyur, uyanırsa uyansın. Ben şöyle el yüzümü yıkayayım. Evet.
Çıkartayım bari de arabanı.
Şu onu açayım. Evet.
Neyimize gerekse bilmiyorum ya.
Ayşe, Ayşe uyan.
Evet, aldım işte bu araba.
Efendim abla. Hadi yemek vakti.
Öf.
Annem yok mu? Yok. Ben kıyafetimi giyineyim hemen.
Öf ya öf.
Abla biz anca evde mi kalacağız?
Kız da yok.
Evet, çünkü dışarı çıkmak olmaz.
Kız da yok.
Benim on beş yaşım var. Seni dışarıya çıkama, çıkartamam.
Arkaya döndüm.
Tamam.
Hangi yol burası?
Yum yum.
Parka gideceğim ya.
Ben bir kahve içeyim.
Ay, ay uçağa gitmem gerekiyor.
Ben de içeceğim kahve. Olmazsa meyve suyu içeceğim. Tamam abla. Kahve sana zararlı olur. Tamam. Hmm, lezzetli. Evet. Şunu da yıkayıp koyarım oraya. Meyve hadi. Evet. Eskimişti bu şu kağıtlar, atayım bari. Şunları nereye koyayım? Buraya. Yıkadım. İçeyim. Hemen içeyim. Şunları da ağzı ağza koyayım. Hemen şuraya. Evet, yıkadım. Şunu da buzdolabına koyayım.
Evet. Kapat. Gel hadi. Abla, neden dışarıya çıkamıyoruz?
Gideyim, burada bir tane şey yok ya.
Olmaz.
Aa, oradaymış.
Olmaz. Tamam mı?
Gideyim.
Tamam ya. Osur.
Bakayım birazdan kızısı var.
Oyna oyna.
elli beş zaten. Buraya gideyim ay.
Saat kaç ya? Neyse. Oyun başlayacak. Evet, oyun açayım hatta ben sana. Evet, açtım. Evet, başladı. Sü ya sü sü. Öndeysin öndesin, hadi hadi.
Ay gideyim.
Ben de şunları bir koyayım.
Burası benzin var da.
Evet.
Ah, ah süremiyorum. Tekere bir şey oldu sanacağım.
Abla telefon çalıyor. Tamam. Üf. Alo kanka. Kanka dışarıya çıkamam bugün. Kaç kere dedim. Tamam öptüm. Bye. Tamam. İki saatten bir arıyor. Öf ya, oyun bitti. Ne oldu ne oldu? Oyun bitti. Tamam. Al telefonunu. Niye? Oyun bakacağım. Oyuna bakacağım. Uf. Sonuncu bölümü de okudum. Hemen bakayım. Uyumuş ya, yazık. Hemen şuraya koyayım bunu. Çık ben de uyuyayım. Çıkır. Kapattım kapıyı. Şuranın içi niye açık? Uyumuşlar bunlar da. Yemekleri de yemişler. Kızım telefonuna bakacağım. Kızım tehlikede olabilir. Kanka gelmiyor musun dışarıya? Üf, yazmış ya. Üf, gelmiyor kızım. Ne yapacağım? Öldüreceğim mi? Ay benim yerimde yatmış ya, yazık. Ay. Düştüm yatağın üstüne. Hemen kucağıma alayım. Ay uyandı. Otur uzan sen ya. Ben de çıkayım.